Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Doğuş Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği bölümünde görevliyim. Kısa bir süre önce genç arkadaşlarımız YKS sınavlarını tamamladılar. Şimdi sonuçlarını bekliyorlar. Ondan sonra da tercih süreleri başlayacak. Biz üniversite olarak ve diğer üniversitelerde tabii ki genellikle bu dönemde arkadaşlarımızın aklına gelen soruları cevaplandırmak amacıyla tanıtım faaliyetleri gerçekleştiriyorduk. Tabii yaşadığımız son günlerdeki problemler, sağlık problemleri ya da pandemi problemi diyelim kısaca ve teknolojinin bizi daha hızlı iletişime doğru yönlendirmesi sonucu tanıtım faaliyetinden ziyade bu vakıf üniversiteleriyle alakalı arkadaşlarımızın taraflarımıza daha çok gönderdiği sorular ve bazı efsaneleşmiş problemleri cevaplandırmak amacıyla böyle bir video çekme ihtiyacını duydum. Bilenler bilir, abonelerimiz farkındadır. Genellikle üniversite öğrencilerine yönelik Microsoft Word, Excel, PowerPoint ya da çeşitli çizim programları ile alakalı böyle basit, hızlı cevaplı ve kolay videolar çekiyordum. Bu da o amaca yönelik bir video olacak. Şimdi ben ana problemimize şöyle, başlığımıza şöyle başlamak istiyorum. Vakıf Üniversitesi'ne gidilir mi? Tabii şunu söylemeyeceğim. Videonun sonunda bunu anlayacaksınız falan demiyorum. Hemen cevaplandırıyorum. Elbette gidilir. Neden gidilmesin? Ancak aklınıza gelen bazı soruları cevaplandırmak amacıyla şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Önce bir vakıf üniversitesi nedir? Vakıf üniversitesi, özel üniversitesi, devlet üniversitesi, bunları biraz bir oturtmalı. Ondan sonra da bu bazı videonun başında bahsettiğim gibi efsaneleşmiş problemleri ve aklınıza gelebilecek soruları cevaplandıralım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Vakıf, özel, devlet. Aslında Türkiye'de özel üniversite diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece iki çeşit üniversite var. Bunların da biri vakıf, biri de devlet üniversiteleri. Peki vakıf üniversitesi nedir? Bakın internette önce kısaca bir söyleyelim. Vakıf üniversitesi devlet yardımı, vergi indirimi gibi yardımlar almasına karşın devlet tarafından işletilmeyen üniversitelerdir. Kısa ve net. Kar amacı gütmeyen kuruluş. Peki mevzuat olarak bakarsak, biraz daha böyle yasal ağır dilli bakarsak vakıf Yükseköğretim Kurumları Yönetmeliği var arkadaşlar mevzuat bilgi sistemi içerisinde. Biraz ağır dilli olarak şöyle söyleyeyim size. Vakıf Üniversitesi nedir? Gelirlerini sadece kendi üniversitelerine ve mülkiyeti üniversitelere ait kurum ve kuruluşları geliştirmek amacıyla harcamak kaydıyla vakıflar tarafından kanunla kurulmuş bulunan kamu tüzel kişiliğine sahip yüksek düzeyde araştırma, eğitim, öğretim, bilimsel araştırma, yayın, danışmanlık gibi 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 birimlerden oluşan bir yükseköğretim kurumudur. Burada dikkat etmemiz gereken şey ne olabilir? Vakıf üniversiteleri ile alakalı kar amacı gütmeyen bir kuruluş ve ekonomik olarak da devlete tam bağlı olmayan öğrencilerden aldığı Ekonomik destekler diyelim ya da öğrencilerden aldığı ücretlerle ve yardımlar, çeşitli yardımlarla varlığını devam ettiren kuruluşlardır. Bunu bilelim. Özel üniversite diye bir şey Türkiye'de yok. Peki bazı efsaneler dedim size. Vakıf üniversitesi deyince genelde insanların aklına şöyle bir şey geliyor. Şimdi Vakıf Üniversitesi'nin bir ücreti, yani bir ekonomik gerçekliği var. Bunu da devam ettirmek amacıyla şimdi kar odaklı özel üniversite gibi bir şirket gibi düşünüldüğünde zaman hocalar bilerek bırakıyormuş diyebilir size bazılarınız. Arkadaşlar bu tamamen bir efsane. Vakıf Üniversitesi zaten kanun olarak kar amacı gütmeyen bir kuruluş. Kar amacının olmadığı yerde böyle bir şeyin olması mümkün değildir. Her zaman de vakıf veya devlette bazı problemler yaşanabilir. Bu her yerde olabilir arkadaşlar. Araştırdığınız zaman bunun çeşitli üniversitelerde, çeşitli bölümlerde olduğunu, böyle problemlerin göreceksiniz. Ama bunu genele yaymak imkansızdır. Bir problem yaşadığınızda hatta şunu söyleyebilirim ki vakıf üniversitelerinde bu tür problemleri çözmeniz daha kolaydır. Çünkü orada iletişim bazı devlet üniversitelerine göre daha hızlı olmaktadır. Zaten vakıf ve devlet üniversitelerinin üstünde bir üst kurum olarak da YÖK var. Yani siz bir problem yaşadığınız zaman tabii ki hiyerarşiyi gözeterek bölüm, dekanlık, rektörlük ilerledikten sonra YÖK'te de hakkınızı arayabilirsiniz. Böyle bir şey yok. Şimdi vakıf üniversitenin ekonomik gerçekliğine bağlı olarak bir de burs gerçekliği var arkadaşlar. Biliyorsunuz burada başarı bursu, spor bursu, kardeş bursu, çeşitli burs çeşitleri var. Bunlar çeşitli vakıf üniversitelerinde farklı farklı olabilir. Bunları değerlendirdiğiniz zaman da bursun kesilmesiyle alakalı bir korku. Gerçek manada bir korku diyebiliriz buna. Bir korku var. Ancak şuna dikkat edelim. Böyle bir dersten kaldığında filan bursun kesildiği, açıkçası ben bir vakıf üniversitesi bilmiyorum. Hatta mensubu bulunduğum üniversitede sınıf tekrarında bile burs kesilmiyor arkadaşlar. Öğrencilik süresi nedir öğrencilik süresi? 4 artı 1 yıl. Bunu YÖK belirlemiştir. Öğrencilik geçerlilik süresi bu kadardır. 4 artı 1 yıl boyunca bursunuz herhangi bir şart altında kesilmiyor. Sadece 2 kere disiplin cezası alanların bursunda bir üst üste 2 kere disiplin cezası alanlar. Bu da yani bu kadar yani sert bir şey. Yani baktığınız zaman yani ders başarı oranıyla tahmin ediyorum diğer vakıf üniversitelerinde araştırdığınızda zaten hepsinin bir burs yönetmeliği mutlaka vardır. Tercih ederken bir yeri buraya bir bakın, bu kafanızdaki soruları tamamen silebilirsiniz. Bir de yani burslu öğrenci, burssuz öğrenci, belki amiyane tabirle affedersiniz zengin öğrenci, fakir öğrenci ayrımı. Böyle bir şeyle sadece gene ilk başta bahsettiğim bu efsanelerle gibi sosyal hayatın her yerinde karşılaşabilirsiniz. Sadece vakıf üniversitelerinde bağlı bir şey değil ki bu. Onun için böyle bir problem yaşanabilir mi, yaşanamaz mı derseniz ben yaşanamaz kesinlikle demiyorum. Ama bunun yeri illa vakıf olacak diye bir şey değildir. Bunu sosyal hayatınızda her yerde Karşılaşabilirsiniz. Şimdi vakıf üniversitelerinin ne olduğunu biraz böyle oturttuktan sonra eğer aklınızda soru varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Şimdi biraz daha bu vakıf üniversitelerinin devlet üniversiteleriyle farkı, biraz buraya notlar aldım. Arada oralara bakıyorum. Ve tercih edilmesi için nasıl karşılaştırma yapılması gerekir gibi soruları sizlerle cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi mesela eğitim farkı. Arkadaşlar eğitim olarak bakarsanız diploma açısından YÖK nezdinde, yani bu işleri kontrol eden kurum nezdinde vakıf, devlet farkı yok. Yani diplomada birinde vakıf üniversitesindedir, birinde A üniversitesi, birinde B üniversitesi yazar ama altta başka hiçbir fark yazmaz. Yani diploma karşılığı olarak sizin hiçbir farkınız yok. Şöyle bir şey gene etrafınızdan duyabilirsiniz vakıf üniversitesi eğitimle alakalı. Orada hep emekli hocalar çalışıyor. Yok işte devletten emekli olmuş hocalar çalışıyor. Şimdi şöyle bir gerçeklik var. Vakıf üniversiteleri genelde 97 ve sonrasında kuruldu. 97'den önce galiba bir tek Bilkent vardı. Hal böyle olunca yeni bir üniversite kurulacağı zaman tabii ki tecrübeli insanlardan yararlanıldı her zaman. Vakıf devlet üniversitelerinde çalışmış, belki orada emekli olmuş ya da yaşı ilerlemiş hocalarımız orada bölüm kurmuş ya da kurulumunda yardım etmiş hocalarımız gelip burada sıfırdan bölümleri kurdular. Ama vakıf üniversitelerinin birçoğunda arkadaşlar bölümler artık oturdu. Yani mezunlarına da verdiler. Belki onlarca yıldır mezunlarını veriyorlar. Onun için artık tamamen genç hocalarla da dolu bölümler var. Bunları çok rahat internet sitelerinde kadroları görebilirsiniz. Onun için çevreden gelecek bu tür yorumlara lütfen karşılık verebilmek ya da içinizi rahatlatabilmek için bakabilirsiniz. Yani bu bir eski doğru aslında. Yeni doğrumuz artık aslında genç hocalar da tabii ki sizin gibi eskiden vakıf üniversitelerine karşı bazı soru işaretleri vardı ama artık yok. Tamamen bölümlerimiz yeni hocalarımızla da dolu. Sosyal imkan olarak baktığınızda şimdi biraz şunu söyleyebiliriz ki vakıf üniversiteleri biraz daha zengin oluyor. Nedir bu sosyal imkanlar? Kulüpler olabilir, kafeleri olabilir, yemekhanesi olabilir, kampüsü olabilir. Tabii vakıf üniversitelerinde kampüs deyince gene hemen aklıma şöyle bir şey geliyor. Gene vakıf üniversiteleri nezdinde düşündüğünüz zaman şehrin çok ortasında olan vakıf üniversiteleri var. Şehir dışında olan vakıf üniversiteleri var. Bu da tamamen size kalmış arkadaşlar. Kişisel tercih. Mesela bazıları kent üniversitesi gibi, yani şehrin tam merkezinde olan vakıf üniversiteleri var. Hal böyle olunca onların size sağlayabileceği kampüs imkanı çok kısıtlı oluyor. Bazıları da şehrin dışında çok güzel kampüsleri var. Kampüsü çok seven, kampüste yaşamak isteyen biri varsa o yönde tercih edebilir. Diğer arkadaş benim zaman problemim var, ben hızlı ulaşmak istiyorum, yolda vakit harcamak istemiyorum diyen de bu şekilde bir tercih yapabilir. Size şöyle bir örnek verebilirim yüksek öğretimden. Mesela çalışmakta olan ve yüksek lisans doktora yapmak isteyen kişiler genelde mesela bu merkezde olan üniversiteleri tercih ediyorlar. Neden?
İşten çıkıyor akşam 5, 6 bu saatlerde hemen üniversiteye hızlı bir şekilde ulaşarak eğitimini devam ettirmek istiyor. Bu derslerini almak, işte doktorasını tamamlamak istiyor. Genelde de zaten bu tür programların ders saatleri akşam 7 ile 10 arasında oluyor. Karşılıklı burada bir kazanç var. Bu şekilde değerlendiriliyor. Dediğim gibi yani bunun tam bir doğrusu yok. Bu sizin kişisel durumunuza göre. Vakıflarda da baktığınız zaman tabii ki devlet üniversitelerinde de bu imkan var. Vakıf üniversitelerinde de var. Burada hatta biraz daha iyi işletiliyor diyebilirim vakıf üniversitelerinde. Yani yurt dışına bir dönemlik gidebilirsiniz. Bununla alakalı sorunuz olursa da belki bununla alakalı da ayrı bir video çekilebilir. Önemli bir konu. Ama vakıflarda şu göz önüne de çıkıyor. Tamam, siz yurt dışına çıktınız, geldiniz. Bu tamam, bu Erasmus'undur, Erasmus'tur. Ama aynı zamanda dışarıdan gelen öğrenciler de var. Vakıf üniversitelerine baktığımız zaman, özellikle kendi üniversiteme baktığım zaman çok fazla dışarıdan gelen öğrenciler var arkadaşlar. Kuzey Afrika'dan, Avrupa'dan çok fazla gelen öğrenciler var. Bu sayede de ne oluyor? Sınıfınızda aslında baktığınız zaman çok uluslu bir sınıf gibi olabiliyorsunuz. Tabii ki bu İngilizce programlar için söyleyebileceğim bir şey. Bazı öğrenciler gelip burada Türkçe öğreniyorlar ama geneli buradaki İngilizce programları tercih ediyorlar. Bu şekilde bir ilerleme oluyor. Hatta gene ben buraya bir not da almışım. Bu İngilizce Türkçe farkını da ayrı bir gün tartışabiliriz. Şimdi genel problemler ve efsanelerle böyle konuştuktan sonra şunlarla videoyu tamamlamak istiyorum. Aslında diyelim ki bir vakıf üniversitesine karar verdiniz. Neye göre karar verdiniz? Bu işin bir ekonomik gerçekliği var. Dediniz ki ya ben şehir dışına çıksam şöyle bir ekonomi gerekecek. Orada yurt kirası, ev kirası, gitme gelme masrafları, oradaki masraflarım, evden uzaklaşmam, tek başına yaşamak filan. Kendiniz bir çerçeve çizdiniz. Bunu bir kefeye koydunuz. Burada da okulun bir ekonomisi var. Bunu kendinize göre dengeleyerek karar vereceksiniz. Bu tamamen kişisel bir şey. Bunu karar verdikten sonra da işte başka ne olabilir? Burada rahat ulaşım olabilir, burs imkanları olabilir. Bunları karşılaştırdınız ve kendinize göre bir karar verdiniz. Dediniz ki ben şehrimdeki vakıf üniversitesinin. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi ben baktığım zaman burada Türkiye'de 129 tane devlet, 75 tane vakıf, 4 tane de vakıf meslek yükseklik. Yani yaklaşık 80 tane de ne var? Vakıf üniversitesi var. Yani bazı şehirlerde birden fazla vakıf üniversitesi de olabiliyor. Özellikle İstanbul nezdinde bu çok çok daha fazla. Peki vakıf üniversiteleri arasında o çerçeve içerisinde birbirleri arasında nasıl karar vereceğim? Ona da şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Vakıf üniversitelerinde hoca sayısına bakabilirsiniz. Bölüm ne zaman kurulmuş? Hocaları nerelerden mezun olmuş? Nerelerde daha önce çalışmış? Yurt dışı tecrübelerine bakabilirsiniz. Hepsinin CV'si internette, bölümlerin sayfalarımda var. Ondan sonra burada bakarken yalnız dikkat edin. Hocalar tam zamanlı mı? Yani oranın kadrolu hocası mı yoksa dışarıdan bazı dersler için yarı zamanlı hocalar alınıyor. Tam zamanlı sayısını burada karşılaştırın. Gerçi geçen sene şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Gene size söyleyeyim. Mühendislik programları ile alakalı söyleyeceğim. Mühendis olduğum için ama diğer bölümlerde de böyle asgari koşullar var. Eğitim öğretime başlanması ve sürülmesi için asgari koşullar diye bir şey yayınladı YÖK. Mesela burada ben kendi bölümüm için bakayım mesela. Gene makine mühendisliğini arıyorum. Kimya, maden ve makine. Evet. Baktığınız zaman makine mühendisliğinde zaten asgari 7 tane öğretim görevlisi olmak zorunda. Bunlar mekanik, konstrüksiyon, enerji, termodinamik ve makine teorisi ve dinamiği bölümlerinde uzmanlaşmış kişiler. Yani baktığınız zaman aslında standart olarak YÖK'ün belirlediği bir şey var. Ama fazlası tabii ki sizin için çok daha iyi olur. Buna bakabilirsiniz. Bölüm performanslarına bakabilirsiniz. Bölümlerin akreditasyonlarına bakabilirsiniz. Belki bu MÜDEK'ten, ABET'ten ayrı ayrı bir daha konuşabiliriz. O bölümler akredite olmuş mu? Nedir bu akreditasyon derseniz çok kısa söylemek gerekirse aslında bir sertifika. Yani nedir? O bölümün belli standartları sağladığının bir güvencesidir. Ve diplomanızda da bu yazar arkadaşlar. Bu bölüm şu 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 standartlara göre akredite olan bir bölümden mezun olmuştur diye diplomanızdan da yazar. Bunun için bölüm performansını da mutlaka karşılaştırın. Ona göre bakın. Kendi gerçekliklerinize bakın. İşte hem işte burs oranı nerede daha fazla alıyorsunuz, nerede daha az alıyorsunuz. Sizin için rahat ulaşımı nasıl kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bunlara da baktıktan sonra zannediyorum karar vermesi çok zor olmayacaktır. Benim atladığımı düşündüğünüz genel bir problem varsa ya da kişisel problemlerinizi lütfen aşağıya yazın. Hem bunlar böyle çok genel olduğunu düşünürsem ayrı bir video da çekebilirim. Ya da elimden geldiğince size cevap vermeye de çalışırım. Sonuçta kanalın amacı belli, yani genç arkadaşlara yardımcı olmaya çalışmak. Ben böyle küçük bir seri düşündüm kendim. Onlar da nelerdir? Şöyle bakacak olursam özellikle makine mühendisliği temelinde kendi alanım olan mühendislik bölümleriyle alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Nedir mühendislik bölümleri? İşte temel mühendislikler, yan mühendislikler, onlarla alakalı. Sonra belki çağımızın ülkemiz açısından en önemli faktörlerinden biri İngilizce bölümü, Türkçe bölümü. Biraz bunu konuşuruz sizlerle ayrı bir videoda. Ve bunları da yayınladıktan sonra biraz yorumlara bakacağım. Dediğim gibi yorumlarda da genel olan problemlerle alakalı da yeni bir video çekmeyi düşünüyorum. Peki arkadaşlar, hepinize geçmiş olsun diyelim. Bir sınavı atlattınız. Bu videoyu izleyen arkadaşların YKS'ye girmiş olanlar olduğunu zannediyorum. Bir rahatlama illaki vardır. Şimdi yeni bir stres başlıyor. Tercih stresi. Ama lütfen elinizden geldiğince araştırmacı olun. İnternete girin. Etrafınızdaki lütfen bu konuda tecrübeli olan insanlarla konuşun. Üniversitelere gitmiş. Sadece bir kişinin veyahut da Az sayıda kişinin kararlarıyla hareket etmeyin. Hepsini toplayın, kendiniz bir süzgeçten geçirin. Hatta yapabiliyorsanız notlar alın. Kendinize göre gerçekliklerinizi karşılaştırarak böyle yapın. Bir şeyden de korkmayın. Soru sormaktan da çekinmeyin. Gitmek istediğiniz üniversiteler pandemi dönemi dikkatli bir şekilde olmak şartıyla gidip görmenizi de mutlaka öneriyorum. Üniversiteler mutlaka size bu konuda gerekli önlemleri alarak yardımcı olacaktır. Yani fiziken de bir görün. Oradakilerle tanışın, bir temas edin. Bunlar benim nacizane size önerilerim. Peki arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.